Merhabalar Kardemir D. Ee, en son ne zaman videosunu yaptım hatırlamıyorum ama çok da uzak değildir büyük ihtimal. Şurada iki saatlik, bunu iki saatlikte çizmişimdir arkadaşlar. <clears throat> Onu kırmış. Şöyle bir göstereyim. Evet, iki saatlikte çizmişim. Kırmış ve yürümüş zaten. Ee, yükselen trendi devam ediyor. Bir günlüğe dönelim biz. Evet. Ee, yükselen trendi, o kısa trend devam ediyor. Fakat e, şurada bir majör bir e, direnci vardı. Yani geriden gelen bir direnci vardı, öyle söyleyeyim. O direnci de koruyor yani tam çanağı katladığı yer, bir türlü kırıp geçemediği yer orası. Neresi? üç on dokuz. Yani üç on dokuz geçilmedikçe e, oraya çarpıp çarpıp sonunda ya yataya sarma iki doksan dokuzla o seviye arasında bir yerde veya başka türlü bir harekete de girebilir. Yani her şey olabilir. Düşüş de olabilir. Çünkü e, trendler kırılmadığı zaman e, genelde değişiyorlar. Şimdilik e, işler yolunda, tepeleri bir önceki tepeyi bir iki kuruş olsa da geçerek yoluna devam ediyor. E, stop sekiz gün üstleri olabilir. üç sıfır altı, onun altında yirmi gün yani kar alacak olanlar için. Şu an elli günün üstünde, elli gün aynı zamanda e, iki doksan dokuza denk geliyor arkadaşlar. Burası kuvvetli bir destek ve aynı zamanda kırılması durumunda trend de kırılacağı için artık zaten yani bir iki gün bu hafta için söylüyorum. Kırılması durumunda da stop e, tekrar düşünülebilir. Tabi kırılırsa onun altı da hoş bir yer değil. Söyleyeyim yani iki doksan üç lira, iki doksanlara hatta e, iki seksen sekize kadar bir geri alım olma ihtimali de var. Şöyle bir e, hatta onun şeyine de bakalım. Şu Fibo'yu silelim de şu kısa e, şuradan alalım bir. altı yüz on sekizde iki altmış sekiz iki günlüğe geliyor. Yani kötü bir şey olursa. E, devam ederse tabi o zaman e, üç otuz iki tepesi önümüzde bizi bekler. Kırılım yaşanırsa üç on dokuzda. Daha önce çünkü orayı kırdığında çok çabuk gitmişti oraya. E, hatırlıyorum da gittiği zamanı. Çok hızlı böyle hareketlerle yoluna devam etmişti. E, söyleyeceğim başka bir şey yok aslında. Şu şey var. Bir dakika, burada bir formasyon var mı ona bakayım.
Yani burada bir formasyon olmuş. Evet olmuş ama e, yani gereği olur mu olmaz mı onu bilemem. Kara bulut örtüsü şimdi şuradan alırsak bu e, dik bir akım. iki elli dört işte üç on dokuz burada bir kara bulut örtüsü gözüküyor. Yani bundan sonra tekrar siyah bu mum <clears throat> görmek e, olağan genelde. Mesela şuna benziyor bakın. Şuradaki muma. Hani benzeri de hemen gözüme çarptı. Bu da bir kara bulut örtüsü. E, ertesi gün ufak bir siyah yapmış. Yani bir siyah mum görülebilir de görülmeyebilir de. Yani ben ona kesin diyemem ama <clears throat> formasyon e, var. Onu söylerim. Yani yeri çok uygun değil, bir an onu düşündüm. Yani çok mu uygun yeri? Yani öyle çok yüzde yüz uygun bir yer değil. Bu genelde hani şu tür akımlarda daha çok e, sıklıkla görülebiliyor. Yani şuradaki gibi mesela böyle daha dik akımlarda. Yani bu akım da dik bir akım aslında. Hani çok da yatay sayılmaz ama hani bir yan tarafına falan bakınca öyle kıyas ettiğiniz zaman tabii ona nazaran çok daha yatay bir akım ama gene de aklınızda bulunsun. Ee, tabii şeyler yukarı diyor. Ee, buradaki göstergeler. Bir R S I biraz aşağı doğru boynunu bükmüş ki normal zaten. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Ee, ayrıca ha şunu da söyleyebilirim. Tabii daha ne zaman bakarım döner bilmiyorum ama şunu uzatayım, bilerek uzattım. Şunu da bir uzatalım. Yani burası geçilmeyince gördüğünüz gibi aynı zamanda bir sıkışma alanına doğru da yol alıyoruz demektir. Ee, ama yani yükselen trend aşağı kırılmadıkça da korkacak bir durum olmaz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.